Hepinize merhabalar yedinci sınıf tayfası. Evet, altıdan yediye geçtiniz. yedinci sınıftaki dersleri anlamak için biz hazırız, bomba gibiyiz. Umarım siz de öylesiniz. Öyle olduğunuza inanıyorum. yedinci sınıf fen bilgisi dersinin ilk ünitesinin ilk konusu uzay araştırmaları. Evet, peki uzay araştırmalarında ne öğreneceğiz? Uzay teknolojilerinin neler olduğunu ve uzay araştırmalarına katkılarını, uzay kirliliğinin nedenlerini, teleskobun gökbilimindeki önemini ve Türk İslam bilim insanlarının uzay araştırmalarına yaptıkları katkıları öğreneceğiz. Evet, insanoğlu var olduğundan beri yüzünü gökyüzüne çevirmiş ve gökyüzündeki e, olan cisimleri, yıldızları, güneşi, ayı merak etmiş, onu incelemeye, tanımaya çalışmış arkadaşlar. Bu meraktan dolayı biz bugün uzay teknolojisini oluşturmuşuz arkadaşlar. Evet, bugün uzayla ilgili çok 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 tahmin edemediğimiz birçok bilgiyi öğrenmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Peki bu bilgiler nelerdir? Artı bu bilgileri ne şekilde öğrenilmiş? Hangi araçlar kullanılmış, öğrenilmiş? Bu araçların özellikleri nelerdir? İşte bu konumuzda bunları da tanıyacağız arkadaşlar. O zaman başlayalım. Öncelikle belli başlı kavramlarımız var. Bunları bir öğrenelim. Ondan sonra devam ederiz. Evren, uzay, gökbilimi, gökbilimci, uzay teknolojisi, astronot ve astroloji kavramları nelermiş? Öncelikle evrenden başlayalım. Evet, dünyamız ve uzayın da içinde olduğu her şeyin, her şeyin en geniş kümesine, her şeyi içeren yapıya biz ne diyoruz? Evren diyoruz arkadaşlar. Peki uzay ne? Dünyamız dışındaki evren parçasına biz ne diyoruz? Uzay diyoruz arkadaşlar. Yani o zaman dünyamızı biz uzayda kabul etmiyoruz. Dünyamız evrendedir. Uzay artı dünya eşittir evrendir arkadaşlar. Yani uzay eşittir evren eksi dünya. Bunu bu şekilde e, anlarsak işimiz kolaylaşır. Peki gök bilimi nedir? Diğer ismi ile astronomi. Adı üstünde gök bilimi. Yani uzayla ilgili araştırma yapan, bilgi edinmeye çalışan bir bilim dalına biz ne diyoruz? Gök bilimi diyoruz. Diğer ismi astronomi. E gök bilimci de ne olacak diğer ismiyle astronom? Gök bilimiyle ilgilenen bilim insanlarına biz ne diyoruz? Astronom veya gök bilimci diyoruz.
Peki uzay teknolojisi nedir arkadaşlar? Uzayla ilgili bilimsel bilgileri kullanarak e, uzayla ilgili merak ettiğimiz bilgileri öğrenmeyi sağlayan, onun yanında aslında uzayla ilgili bilgileri öğrenirken birçok icadı da insan hayatını kolaylaştıran icadın da oluşmasını mümkün kılan teknolojiye biz ne diyoruz? Uzay teknolojisi diyoruz. Peki astronot ne? Bizzat kendisi uzaya giden insanlara biz astronot diyoruz arkadaşlar. Astronotlar gök bilimiyle, astronomiyle ilgili çok önemli bilgilere sahip olmaları gerekiyor arkadaşlar. Böyle her insan kafasına esen e, uzaya gidemez. Dolayısıyla aslında her astronot bir astronomdur arkadaşlar. Yani bir gök bilimcidir. Ama her gökbilimcinin uzaya gitme şansı olmadığı için her gökbilimci astronot değildir. Ama her astronot gökbilimcidir diyebiliriz. Peki gelelim bu son kavrama, astroloji kavramına gelelim. Arkadaşlar astroloji kavramının gök bilimiyle, uzayla veya bilimle hiçbir alakası yoktur. Burçlarla uğraşan bir alandır. Bir hobi de diyebiliriz. İşte yıldızlara bakarak çeşitli yorumlar yapan bir alan. Ee, bu yaptığı yorumlar bilimsel olmadığı için, bilimsel bir dayanağı olmadığı için astroloji bir bilim değildir arkadaşlar. Üzerinde duralım, çok önemli. Astronomi ayrı, astroloji ayrı. Astroloji burçla uğraşan bir alan. Öyle kültürel zamanla oluşmuş burçla uğraşan bir alan. Herhangi bir bilimsel dayanağı olmadığı için bir bilim olarak kabul edilmiyor. Unutmayalım. Bir de aşağıdaki yazılarımıza bir göz atalım. Gök cisimlerinin uzaydaki durumlarını ve hareketlerini inceleyen bilim dalına gök bilimi denir. Bu alanda çalışan kişilere gök bilimci adı verilir. Bunlar bilinen klasik tanımlar. Çeşitli araçlarla uzaya çıkılmasını sağlayan, uzayda yapılan araştırma sonuçlarını dünyaya ulaştıran teknolojilere uzay teknolojisi adı verilir. Evet, peki e, insanoğlunun uzayla ilgili bilgilerini e, artırmaları için neler kullanılmış? Roketler, uydular, uzay sondaları ve uzay istasyonları uzay araştırmalarına büyük katkı sağlayan teknolojik ürünlerdir. Peki nedir bunlar? Bunların özellikleri nelerdir? Şimdi sırasıyla onları öğrenelim. Evet, roketler yirminci yüzyılın ikinci yarısında üretilmiştir. Yani bin dokuz yüz elli yılların elli yılından sonra. Gök biliminde yeni bir çığır açan roketler bir uzay aracını atmosferin dışına taşımak için kullanılmaktadır. Evet. Esasında roket arkadaşlar nedir arkadaşlar? Şimdi siz bir şeyi dünyadan uzaya göndermeniz için yer çekimini yenmeniz lazım. Onun için sizin muazzam büyük bir enerjiye ihtiyacınız var. İşte roketler bu amaçla yapılmış arkadaşlar. İçinde e, yakıt olan, bu yakıtı yakıp e, gökyüzüne doğru ha- hareket eden, kendisine bağlanan uzay araçlarını da e, yerden uzaya çıkaran, yer çekimini yenip uzaya çıkaran araçlardır arkadaşlar.
Bir uzay aracını atmosferin dışına taşımak için kullanılmaktadır. Peki ilk, ilk roketi e, hangi ülke e, yapmış? Sovyetler Birliği. Yani bugün ismine Rusya dediğimiz, eski ismi de Sovyetler Birliği olan e, Rusya ne yapmış? İlk roketi uzaya göndermiştir. Peki uzay araştırmaları için üretilen bu teknolojiler ne yapmış? Aynı zamanda ülkelerin savunma sanayisine de katkı sağlamıştır. Roket keşfedildikten sonra bu sefer işte ne yapmıştır? Roketi keşfeden ülke füze yapmıştır arkadaşlar. Kendi savunma sistemini geliştirmek için. Evet. Bir uzay aracı görüyoruz arkadaşlar. Bakınız e, uzaya gönderilmek üzere fotoğrafı çekilmiş. Bu fotoğraftaki şu e, kahverengi olan şey roket arkadaşlar. Aslında iki tarafında olan şey de roket. Yani burada dört parça var. Bakın iki tane beyaz, bir burada, bir burada. Bir tane kahverengi, bir de uçağa benzeyen e, bu uzay mekiğidir. Onu da şimdiden söyleyelim. Yapı. Bu uçağa benzeyen yapıyı uzaya taşıyan işte bu roketlerdir arkadaşlar. Şimdi mesela bu roket belli bir yüksekliğe gelir. İçindeki yakıt biter, ayrılır. Sonra diğer roket devreye girer. Onun da yakıtı bitti mi ayrılır. En son büyük roket devreye girerek ne yapar? Bu uzay mekiğini uzaya taşır. Yani roketin görevi içindeki yakıtı yakarak ne yapmak? Ee, uzay araçlarını uzaya taşımak arkadaşlar. Evet, bu da e, füze bağlanmış bir roket arkadaşlar. Yani savunma sanayisinde kullanılan ilginç bir fotoğraf. Ben buradan füzeyi fırlatmışsın. Ta nerelere kadar gitmiş. Evet, bunu da roket sayesinde yapıyor. Evet, uzay, uzay mekikleri nedir arkadaşlar? Az önce uçağa benzeyen e, e, şeklini gösterdim size. Uzay mekikleri roketler gibi hızla yükselebilen, uçaklar gibi manevralar yapabilen, tekrar yere, ine, yere inebilen uzay araçlarıdır. Mesela rokette hani mümkün değil, siz e, bir kere tek kullanımlıktır roket. Artı içinde insan yoktur. Fakat uzay mekikleri çok sayıda kullanabilir. Yani uzaya gider, tekrar dünyaya gelir. O yüzden yapısı uçağa benzer, yere inmesi için kanatları vardır vesaire. Artı yeryüzüne iner, tekrar kullanılabilir. Challenger roketi sekiz on kere kullanılmış arkadaşlar. Uzaya gidip gelmiş. Evet, uçaklar gibi manevralar yapabilen ve tekrar yere, yere inebilen uzay araçlarıdır. Gök biliminin yeniden kullanılabilen ilk araçlarıdır. Challenger da ilk uzay mekiği örneğidir. Biraz sonra fotoğraflarını göstereceğim arkadaşlar. Uzay sondalarına gelelim arkadaşlar. Ne diyor tanımda? Bir gezegeni veya gök cismini incelemek için gönderilen araçlardır. Doğrudur. Arkadaşlar uzay sondalarında bir kere insan yok. Mesela uzay mekikten, mekiklerinden bir farkı insanın olmayışı. Neden yok? Çünkü uzay sondaları çok daha uzağa gönderiliyor arkadaşlar. Uzay sondalarının uzayda kalma zamanları da çok fazla. Bazen yılları bulabiliyor.
Mars'a gönderdiğimiz bir uzay sondası mesela bu şekilde. E, yıl, yıllar boyunca insanlar yani uzayda kalma e, e, imkanı yok. Şu anda o teknolojiye ulaşmamışız. O yüzden ne diyeceğiz? Uzayla ilgili, uzayın uzak köşeleri e, ile ilgili bilgileri toplamaya yarayan, üzerinde çeşitli vericiler olan uzay araçlarına biz ne diyoruz? Uzay sondaları diyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Evet, yine bir uzay mekiği fotoğrafı arkadaşlar. Bakın uçağa benziyor. Çünkü uzay mekiği uzaydan bir daha yeryüzüne inebiliyor. Tekrar uzaya çıkabiliyor. Yeryüzüne inmesi için kanatları olması lazım. Dolayısıyla uçağa benzer bir yapısı var. Evet, yine Challenger uzay mekiğinin fotoğrafı arkadaşlar. Tekrar tekrar on kere uzaya gidip gelmiş arkadaşlar. Şu anda tabii ki görevini tamamlamış. O da demode olmuş. Evet, bu da bir uzay sondasının fotoğrafı. Yani bakınız, biz en fazla insanoğlu Ay'a gidebilmiş, ayak basabilmiş. Fakat uzay sondası Ay'ın daha daha uzağında olan diğer gezegenlere bile gönderilebiliyor. Gönderilmiş, mesela Mars'a gönderilen uzay sondası var. Bakınız üzerinde işte antenler, çanaklar var. Bunlar da vericiler. Artı bir de alıcılar var. Yani uzaydaki diyelim ki uzaklara gidiyor. Oradan bilgiler toplayıp dünyaya gönderiyor. E, bu şekilde uzayla ilgili bilgiler elde ediyoruz. Gelelim yapay uyduya. Öncelikle uydu nedir? Bir gezegenin yörüngesinde dolanan. İşte mesela biz Ay'a dünyanın uydusu diyoruz. Neden? Ay dünyanın etrafında dolanıyor. O şekilde yörüngesinde kalıyor. Ay dünyanın etrafında dolanmasaydı arkadaşlar dünyaya düşerdi. Bu da çok önemli bir şey. Burada küçük bir parantez de açmış olalım. Şimdi arkadaşlar dünyamız bütün maddeleri kendine doğru çeker. E, bu çekim kuvveti maddenin kütlesine bağlıdır. Bir de dünyaya yakınlığına bağlıdır. Yani dünyaya ne kadar bir şey yakınsa o kadar çok çeker. E, mesela aslında dünyamız diyelim ki diğer gezegenleri de çekiyor. Fakat diğer gezegenler çok uzakta olduğu için çekim, çekimi az. O yüzden fazla etkilemiyor. Fakat Ay diğer gezegenlerden dünyamıza çok yakın. Dolayısıyla dünyamız Ay'ı da çekiyor. Peki Ay neden dünyaya düşmüyor? İşte düşmemesi için arkadaşlar dünyanın çevresinde dolanması lazım. Bir dairesel hareket yapması lazım. Dairesel hareket yapan cisim de e, o dairesel hareket dairenin merkezinin dışına doğru bir e, e, kuvvet etki eder. Buna merkez kaç kuvveti diyoruz. İşte o merkez kaç kuvvetiyle Ay dışa doğru itiliyor. Dairesel hareket yaptığı için. Aynı zamanda dünyamız onu çekiyor. Bu iki zıt kuvvet birbirini dengede tuttuğu için işte biz ne diyoruz? Yörüngededir. Yani ne dünyaya düşüyor ne de dışa savruluyor arkadaşlar.
Ee, dolayısıyla işte yapay uydu nedir? İnsan eliyle yapılmış, uzaya gönderilip dünyanın etrafında dolanan, dünyanın etrafında belli bir yörüngede dolanan, sürekli dolanan e, insan yapımı e, araçlara biz ne diyoruz? Yapay uydu diyoruz. Peki ne için insanoğlu yapay uydu yapar? Dünyanın veya başka bir gezegenin yörüngesine yerleştiren bir uzay aracıdır. İletişim, haberleşme, hava durumu tahmini, televizyon yayını, G P S gibi pek çok alanda hizmet vermektedir bunlar. Yani bu amaçla biz ne yapıyoruz? Uyduya, e, uzaya gönderiyoruz. Örneğin ülkemizin uzaya gönderdiği TürkSat üç A, TürkSat dört A ve TürkSat dört B birer haberleşme uydusudur. Bu uydular halen aktif olarak çalışmaktadır. Demek ki aktif olarak çalışanları bileceğiz arkadaşlar. Bir de ne var? Ayrıca Göktürk iki, Rasat ve Göktürk bir uyduları ise ülkemizin istihbarat edinmek, coğrafi konum belirlemek, çevresel değişimleri takip etmek gibi amaçlar için uzaya gönderildiği aktif gözlem uydularıdır. Bunlar da aktif. Bunlar istihbarat amaçlı. Göktürk iki Rasat ve Göktürk bir istihbarat amaçlı. TürkSatlar da neydi? Haberleşme amaçlıydı. Peki çevresel de onu dedik. Bunlardan başka ülkemizin TürkSat bir B, TürkSat bir C ve TürkSat iki A haberleşme uydularıyla Bilsat gözlem uydusu görevini tamamlamış. Yani geçmişte biz bunları kullanmışız. Ama günümüzde onlardan daha gelişmiş olan uyduları gönderdiğimiz için bunların görevleri ne yapılmış? Tamamlanmış. Karşımıza çıkar, bunları bilelim arkadaşlar.